E, merhabalar Aydan, nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ee, öncelikle çok geçmiş olsun. Allah bir daha böyle acılar bir daha göstermesin.
Teşekkür ederiz. Aynen. Amin.
Ee, ilginize teşekkür ederiz. Ee, sağ olun, var olun. Ee, şu yıkılan ev e, neresi? Kimin eviydi buralar?
Benim kendi evimde, çocuklarımın doğduğu, büyüdüğü yerde. Şu an onu bu şekil görmek gerçekten, bana deselerdi böyle bir şey yaşayacaksın dayanamam derdim ama insanın, insanoğlu her şeye dayanıyormuş. Ama çok zor. Acı çok büyük.
Ee, çok geçmiş olsun. Bir daha Allah göstermesin. Tek tesellimiz yaralı yok.
Evet, evet.
Ölüm yok. Ee,
İşte ne var ki köy evleri bir katlı ya da iki katlı olduğu için işte ilk sallantıda kendini dışarı atabiliyorsun. Bir apartman gibi değil. Onun için can kaybı olmadı ama yıkılan evlerin yerine yaptırmak artık çok zor. Hay- hayat bizim için çok zor artık.
e, yıkılan evlerin şu an konteynerde de yaşıyorlar değil mi?
Konteynerde, ben biz de konteynerde yaşıyoruz.
Konteynerde mi yaşıyorsunuz?
Konteynerde yaşıyoruz.
Ee, konteynerde bir e, yirmi dört saatiniz nasıl geçiyor? Ee, ısınma, soğutma problemi var mı? Başka ihtiyaçlarınız var mı?
Tabii, tabii şimdilik bir yazı geçirdik e, konteynerde. Sıcak oldu, çok sıcaktı. Kendi imkanlarımızla klima falan koydurduk. Bir şekilde idare ettik tabii ki. Ama gene köyde olmamızın verdiği bir kolaylık var. Bir şekilde bir ağaç gölgesi buluyoruz kendimize. Ee, onun için Allah şehirdekilerin başına böyle bir şey vermesin, herhalde inanılmaz zor olur.
Amin. Siz burada toprakla uğraşıyorsunuz. Bir meşgale buluyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Ee, burada tabii e, enkazda kalan bir tek e, enkaz değil. Burada hatıralar var, yaşanmışlıklar var, mutluluklar var, acılar var.
Tabii tabii. Hala, hala, hala taşların arasında gezerken elime sehpa örtüsü geçti geçen.
O
Kendi ellerimle işlediğim tığ işi sehpa örtüsünü taşların arasından aldım. Ee, çok büyük acı ya bunlar. Hepsi çok büyük acı.
çocuklarınız burada büyüyor, gençliği.
Büyüdüler, büyüdüler. Buradan evlenip gelin çıktılar. İkisi de iki kızım vardı.
Ay ay ay.
Buradan evlenip gelin çıktılar. Ee, geçen sene buradan evlenip gelin çıkan kızım bu seneki haliyle paylaştım geçenlerde. Süslemiştik evi kurdelalarla, balonlarla falan. Şimdi bu halde. Demek ki hayatta her şey yaşanabiliyormuş.
Evet, e, bundan bir daha göstermesin böyle bir acı. E, çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Şunlara gidelim Kuyruğum, buyur.
Aha.
Evet. Evinin kalıntılarının üzerine dolaşmak tabii acı verici ama. Kuyruğum dikkat edin.
Yok alacağım.
Bu ne bulduk kuyruk? Bu ne bu?
Minder. Sandalyemin minderi.
Ha, sizin sandalyenin minderi.
Evet.
Evet. O da bir hatıra.
Enkaz kalktıktan sonra yavaş yavaş bir şeyler ortada kalmış işte böyle.
Evet. O şeyle. Evet. E, evinden bir hatıra, iki hatıra daha bulduk.
Gerçekten.
Evet.
Gerçekten Allah kimseye yaşatmasın böyle bir acıyı.
Evet kuyruğum çok. Burada herhalde mutfak kısmıydı şura, şey plastikler var.
Evet, evet orada da mutfak şeyleri.
Burada mutfak arkadaşlar. Burada da evet halen.
Evet, bakın. E, çamaşır makinesi örtüsü.
Evet.
Burada şeyler var, su tesisatları.
Çamaşır makinesi örtüsü.
Ha, örtü değil mi? Evet, hatıralar kalmış. Buyurayım hemen tanıdı tabii. Evet, burada giderler var. Evet arkadaşlar. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar hüzünlü bir an. Bu gelinlik ayakkabı, normal terlik.
Evet evet, gelinin altına giydi bir ara. Evet.
Gelin altına giydi ve bu gördüğünüz evden, şimdiki enkazdan gelin çıktı. Ve ayakkabı da bu enkazdan çıktı. Evet, e, söyleyecek söz yok. Kurayım, vereyim kurayım, sen bunu hatıra olarak saklarsın inşallah.
Evet.
Allah bir daha göstermesin.
Ağustos ayında kızım bu evden gelin çıktı. Evi balonlarla, tüllerle süslemiştik. Ee, şu an maalesef şu bu halde evimiz. Ve çok şükür ama can sağlığıyla çıktık. Ayakkabılar varsın burada kalsın. Yeter ki canlar sağ olsun. Şu an hepimiz mutluyuz.
Evet, mal mal mutlaka geri gelir, hiç korkmayın.
Çok şükür diyoruz. Kesinlikle, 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 kesinlikle.
üç sene sonra, beş sene sonra Allah yollar. Cana bir şey olmaz. Sağ olun.